Davet ve tebliğde önereceğim ikincisi elleyyine ya da vel huluk. Güzel ahlak, yumuşak bir ahlak. Hazreti Ayşe annemiz diyor: Kânen nebiyyü la yuhaddisu hadisen illa tebesseme. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam konuştuğu her kelimede, her kelamda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam tebessüm ederdi. Hazreti Ebu Musa el-Eş'ari ve Hazreti Muaz'ı Yemen'e gönderdiğinde yessira ve la tuassira ve beşşira ve la tuneffira ve tetava'a ve la tehtelifa. En önemli burada alabileceğimiz kelime insanlara kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Sevdirin, nefret ettirmeyin. Subhanallah. Belki de bir öğretmenin, belki de bir müderrisin, belki de bir hocanın, belki de bir babanın, belki de bir devlet başkanının en çok ihtiyaç duyduğu kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Nefret ettirmeyin. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam gönderdiği bu iki davetçisiyle Yemen'in tamamını ele avuca alıyor ve San'a'nın başkenti başta olmak üzere hepsi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a iman ediyor. Yerinde güzel ahlakla elde edemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Hatta Kur'an-ı Kerim'de bütün ehli imanı alakadar eden çok güzel bir ayet var. Ey peygamber, insanları Allah Azze ve Celle'nin yoluna hikmet ve güzel bir öğüt de. Asla onlarla nahoş değil, güzel bir ahlakla mücadele et. Rabbin kimi hidayete, kimi dalalete saptıracağını iyi bilir.